Son iki, üç, dört. Gezgin Müzisyen YouTube kanalının gitar derslerine hoş geldin. Bugün teknik dersi yapıyoruz Oğuzhan.
Teknik dersi mi?
Evet, küçük bir teknik dersi. Aslında bu pop şarkılarda kullandığımız susturma hareketini göstereceğim. Birçok susturma hareketi var ama sadece bu susturma hareketine özel kısa bir video yapalım dedik. Evet arkadaşlar, çünkü çok pop şarkılarda kullanılıyor. Hem doğrusunu hem böyle seri bir şekilde öğrenelim diye. Biraz da sizle birlikte çalışacağım bu ders içinde. Çünkü hani bunun için saatlerce çalışmaya gerek yok. Ufak bir böyle el alışkanlığı olsun en azından bu derste. Çok istek olursa yine egzersiz dersi de yaparız buna. Başlamadan önce abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız bildirimleri mutlaka açın. Bizim yaptığımız canlı yayınlar, dersler size ulaşması için bu çok önemli. Buna dikkat edin. Hemen başlayalım. Arkadaşlar introda biliyorsunuz introları biz hani o an e, doğaçlama olarak çalıyoruz. Bu konuyla alakalı olsun diye mesela hep devamlı Es yaptım ya, bu yaptığım Es'i öğreneceğiz bugün. Basit bir Es. E, fakat yanlış yapılırsa hem hızını engeller hem de böyle ton güzel çıkmaz. O yüzden doğru yapılışını bugün iyice detaylı bir şekilde öğrenelim. Birincisi Es dediğin şey normalde vurmak oluyor genelde. Mesela vursan da ses çıkıyor gitardan, bak böyle bu şekilde. Hiç ses olmasın. Görüyor musun? Ama burada ben şu şekilde yapıyorum bunu. Bu sesi çalıyorum ya bakın şuradan. Şimdi bileğim bu şekilde duruyor. Bu parmağımın ucuyla aşağı doğru bileğimden aşağı doğru itiyorum. Aşağı doğru iterken elimin burasıyla da bastırıyorum. Aslında önce çalıyoruz. Parmağımızın üstüyle çalıyorduk bu şekilde. Bileğimizle çalıyoruz. Dikkat edin, hani böyle bu şekilde değil. Çünkü susturacağız ve bu bölgede olması lazım elimizin. Yani burada da olabilir, fark etmez. Şu an bur- buradan çaldığım için. Bu şekilde çalacağım. Çalıp susturacağım. Çaldıktan sonra hemen altları çalarken üstler değiyor gibi düşün. Çok yavaş çalışın bunu. Niye yavaş çalışın biliyor musunuz? Çünkü şu bilek hareketini yapacağız bakın. Bileğim bu şekilde dönecek. Bileğim bu şekilde dönecek. Yani şunu yapıyorum. Çaldım. Bunu hızlı yapmamız lazım. Hızlı yapmadan önce biz ne yapıyorduk Oğuzhan? Yavaş yavaş çalışıyorduk. Her zaman yavaş. Oğuzhan her zaman yavaş. Bak aklını çıkarırım senin çocuğum. Yavrum. Öncelikle çok çok yavaş çalışmamız lazım. Beraber çalışalım şimdi. Hızımız şu olacak.
Ta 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 tap ta pa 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 bu şekilde. Dışımızdan söylersek hep beraber organize olmuş oluruz. Pa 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 ta tat ta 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 tat bir iki üç dört beş bir iki üç dört beş bir iki üç dört beş. Başlayalım şimdi. Aslında burada neyi çalışıyorum? Elimin şu şekilde dönmesini çalışıyorum. Başka hiçbir şey çalışmıyorum. Ve elimin bu dönerken gitardan uzaklaşmaması için yavaş çalışıyorum. Yavaş çalışırsam, Oğuzhan neydi bizim mottomuz? Ne kadar yavaş çalışırsan
O kadar hızlı öğrenirsin.
Aynen. Diyorlar ki ya çok hızlı öğrenmek istiyorum. O zaman arkadaşım çok yavaş çalışacaksın. Bu harekete iyice elin alıştıysa biraz hızlanabiliriz. Hala daha es sesi gibi duyulmuyor. Normal, çünkü normal hızında çalmıyoruz. Amacımız ne? Biraz daha hızlandırdık ve sağ elimizi iyice alıştırmak. Tabii ki sen bu hıza önce en yavaşında iyice oturtturarak geç. Videonun burasına hemen geçme bence. Önemli olan elinin hareketi. Bir de alışkanlıklara ilk başladığımızda, yani bunlar alışkanlık hareketi. Bunları zaten yapacağız. Bir daha unutacaksın. O yüzden şimdi nasıl alışırsan öyle gider. Dikkatli biçimde sadece bu es için bir video yapmamızın sebebi ve sizle tane tane çalışıp tane tane konuşmamın sebebi bu. Önemli. Yanlış ezberlersen ileride çalacağın bir şarkıda sana sıkıntı yaşatabilir. O yüzden dikkat et. Hızımız bu. Şimdi benim şarkı ilk introda yaptığım şeyi bir çalayım size. Bak. Biraz böyle vurgulu çalarsam. Yani çok hızlı yaptığın zaman bu, bu ses duyulmuyor zaten. Bunun amacı neydi? Sadece elimizin şu şekilde temiz ve küçük bir şekilde, yani gitardan uzaklaşmadan çevrilmesini sağlamak.
Oğuzhan, bence bu girişten bir intro yapıp bir beste yapabiliriz. Bunu kaydedelim.
Tamam.
Her dersin başında yaptığımız böyle bu şekilde bunun gibi introlar var. Onları böyle Twitch yayınlarında ileride analiz edip kendi müzik melodilerimizi oluşturacağız. Hep beraber de sen de eşlik etmek istersen, sana da ait bir tarafı olsun istersen sen de Twitch yayınlarımıza gel. Şöyle bir egzersiz yapalım. Van İzmir yapacağız. Van İzmir. İzmir'de izinde bu S'i yapacağım. Van Esmir. Van Esmir. Re minörden Do majöre geçeceğim. Sonra Si bemol majör. Sonra La majör. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Böyle şarkıyı değiştiririz. <laughs> Ritmi bu değil fakat akorları bu. Bu akorlarda re minör, re minör, do majör, si bemol majör, la majör. Bu şekilde çalışabilirsin. Bunu bir yana kaydırıyorum. Mi minör, re majör, do majör, si majör ya da si majörü buradan alabilirim. Mi minör, re majör, do majör, si majör. İlk pozisyondan alayım. Mi minör, re majör, do majör, si majör. Bir tane şarkı örnekleyeyim bakın size. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çok güzel bir giriş var. Bunu da yaparız ilerleyen zamanlarda. Güzel bir teknik çalışma olduğunu düşünüyorum. Tek bir ders ayırdık. İyice öğrenin diye. Sorularınız varsa yorumlara yazın. Başka neler yapsınlar Oğuzhan?
Beğendiyseler beğenebilirler.
Beğenebilirsiniz.
Abone olabilirler.
Abone olabilirsiniz.
Bizi paylaşabilirler.
Paylaşabilirsiniz. Katıl butonumuz aktif. Oradan bize destek olabilirsiniz. Her desteğiniz güzel bir projeye dönüşecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.